Başkomiser abi
Hoş geldin başkomiserim.
Sağ olun Sayın Valim.
Gel.
Başarılı. İsim ne?
Fatih Öztürk. Hoş geldiniz. Gelin buyurun. Şimdi Sayın
Sarayköy tüneline girdik. Bir baktım dört, Fatih Bey dedim bu ne yapıyor? Dörtleri yakmış. Dedim bu ne dedim yani bir anda böyle. Arıza mı yaptı hani belki şimdi dörtlü mi belki yavaş da gidiyor olabilir dedim. Baktım hareket etmiyor. Hemen dedim yanaş dedim Fatih Bey. Dedim Fatih Bey in hemen sen dubalama yap. Ben bilgi akışını sağlayalım. Sen dedim hemen dubaları yap. Bilgi akışını. O arada öyle bir şey ki Sarayköy tünelinin şimdi telsiz de çekmiyor.
Ya telsiz muhaberesi de yok. Telefonu aldım ama yani telefonu döndürmeyi bile yani zorlanıyorum böyle. İlk çaldı, çalmadı Sayın Valim. Tekrar dedim Erkan Başkomiserim. Dedim ki böyle böyle Sarayköy tünelinde sağ şerit kapalı, beton mikser var. Biz hemen önlemimizi alıyoruz. Siz de arkadaki arkadaşlara bilgi verin. Özellikle de bizim arkadaşlara da bilgi verin. Herhangi bir olumsuzluk olmasın. Tünele girerken yani arkadaşı ben gönderdim öne, ön tarafa dubalama yapıp onda sizi yönlendirecek. Bu şekilde geçişlerini sağlayalım. O işte bizim oraya gitmemizle 2 dakikada o tertibi aldık. Sayman videoda şey yaptı. 2 dakikada tertibi aldık. Fatih arkadaşımız hemen oraya geçti. El feneriyle yönlendirme yaptı. O arada şimdi ben bilmediğim için şeyde şoför de aşağı indi. Dedim ki sen sağda da kal dedim. Ben de orada tam beton mikserinin orada durdum yani.
Doğru.
Orada tepe lambası ilk önce beyaz ışığı istemiyorlardı. Tepe lambasını bir kapattım, onu ayarlamaya çalıştım. Hani görünür şekilde olsun diye. En böyle görünür olan şeyi ayarladım Sayın Valim. Dedim aldım. Allah'ımdan sonra dedim Allah'ım dedim. Kazasız belasız şekilde inşallah dedim geçer dedim Sayın Valim. Nitekim ki Allah çok şükür kazasız belasız şekilde atlattık. Kazasız belasız.
Çok çok riskli bir yerdi ya. Ben geçince fark ettim zaten. 3-5 araba sonra da biz takip ediyorduk il sınırına kadar. Yani ben sizi orada görünce o ışıklı uyarıyı ve şeyi görünce dedim ki ya çok olağanüstü bir şey atlatmışız. Elinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Yani burada aldığımız tedbirin ne an nerede hayati bir görev göreceğini biz bilemiyoruz. Orada hakikaten aldığınız inisiyatif, aldığınız tedbir ve belki biz siz kurduktan bir dakika sonra geçildi muhtemelen.
Bizi evet yani o 3 dakikadır.
Bir veya 2 dakikadır. Hı?
3 dakika.
Yani 18, 38, 41, 42, 45 herhalde değil mi?
Evet Sayın Valim.
Teşekkür ederiz. Özveriyle ve özenle yaptınız. Ben müdürümüzün şahsında size özellikle ikinize teşekkür edeyim diye çağırdım.
Sağ olun, sağ olun.
Bir de sıcağı sıcağına belge takdim edelim müdürüm iki arkadaşımıza.
Evet yani.
Gelin şuraya.
Evet, çekiyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Gel. Kaç yıllık memursun?
19 yıl oldu Sayın Valim.
Maşallah.
Sana da teşekkür ederiz. Sağ olasın. Gel bir de toplu alalım. Tamam. Hadi gelin çay içelim. Ben il sınırına kadar takip ettim. Şimdi devlet usulüdür. Cumhurbaşkanı o ilde bulunuyorsa peşi sıra bulunacağız. Trabzon'a giderken il sınırına kadar gittim. Tam İyidere tünellerini geçerken meğer bizden 1-2 dakika önce İyidere tünelinin içinde bir beton mikseri kaza yapmış. Ve beton mikserini sağ şeride çekmişler. Yolda bizim trafik ekibimizde o beton mikserinin tünelin içinde bozulduğunu fark etmiş. Belki bir dakika, 2 dakika evvelidir. Bir dakika mı? Trafikteki arkadaşlar oraya ulaşmışlar. Mikserin önüne park etmişler. Çünkü çok yağış vardı yani göz gözü görmüyordu giderken. Bütün ışıklarını yakmışlar. Yetmemiş, oradaki görevli arkadaş belki bir 100 metre de öne gelip elinde hem fenerle hem telefon ışığıyla trafik akışını durdurup tek şeride ve yana düşürmüştü. Tabii o konvoy bir hızla geliyor ve birçok araç geliyor. Ben birkaç araç peşi sıra gelirken onu görünce eyvah dedim, çok büyük bir şeyden kurtulmuşuz yani bir kazadan kurtulmuşuz. Sonra arkadaşlara talimat verdim. O iki personelimizin kim olduğunu tespit edin. Onlara başarı belgesi yazdım. Çünkü çok önemli bir sorumluluk, aidiyet meselesidir. Şimdi tünelin şeylerini de buldular, iç video görüntülerini. O tünelin iç video görüntülerini aldırdım. Bu hakikaten görev ve sorumluluğun ne kadar önemli olduğunun göstergesidir. Arkadaşlarımız olağanüstü dikkatle işlerini yaptılar. Özellikle güvenlik personeli arkadaşlarımız. Siz de takip ettiniz. Neredeyse programın her günü yağışlıydı. Ve bu yağışta görev yerlerinde dikkatlerini yitirmediler. Ve biz çok ciddi bir şeyi de atlatmış olduk. Yani bir kaza ihtimalini, ağır bir kaza ihtimalini de atlatmış